Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz. Aziz ve muhterem kardeşlerim, dün güzel bir yayın yaptık. Arkadaşlarımızla, dostlarımızla pozisyonumuzu belirledik. Durumu paylaştık. Gerçekleri konuştuk. Neyin ne olduğu fikrindeki, efendime söyleyeyim, Ahmet Mastef Usta ile ilgili bütün bilinmeyenlerin üstündeki şalı kaldırdık ve bilinmeyenler bilinir oldu. Her şey gerçekliğe kavuştu. Bu arada bana kin kusanlar, bana öfke kusanlar, efendime söyleyeyim, kendi yayınlarında, mezatlarında bana sövdüler. Ölmüş anama sövdüler. Hak ettikleri cevabı bir muhterem kardeşim, Olcay kardeşim, hak ettikleri cevabı verdi. Efendime söyleyeyim, kendisine şükranlarımı ve teşekkürlerimi iletiyorum. Başımın üstünde yeri var. Her kim ki namusumuza sahip çıkıyor, bizim için en değerli, en mübarek, en kutsal insandır. Herkesin de namusuna, iffetine, onuruna sahip çıkmak insanlık görevimiz, insanlık vazifemiz, insanlık vecibemizdir. Bunun sonuna kadar da kim olursa olsun, muhalif durumda, pozisyonda olduğum ya da aynı fikirde olduğum kim olursa olsun herkes için aynı şeyi yapacağımdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Aziz ve muhterem kardeşlerim, burada şu anda sabah. Görüyorsunuz gökyüzünde yağmur yağacak herhalde. Bulutlar toplanmış. Efendime söyleyeyim, yatakta telefona baktım. Facebook'ta Uğur Ergüderoğlu'ydu herhalde. Yanlış söylüyorsam bağışlayın. Bir paylaşım yapmış. Dükkanına gelen bir müşteri Cumhuriyet Osmanlı sıkması sormuş. O da ben bilmiyorum böyle bir şey demiş. Ve bunu şikayet eden bir paylaşım yapmış. Yani aslında tiyatral bir hadise. Ama şunu anlamalıyız. Arkadaş piyasanın düştüğü bu, içine düştüğü bu dar boğazdan, bu bunalımdan, bu buhrandan beni sorumlu tutuyor. Bunu orada yazmıyor, öyle bir şey söylemiyor. Allah'ı var. Ama satır aralarında herhalde onu çıkartmak gerekir.
İsmim falan yok paylaşımda. Ben üzerime vazife edindim. Ben de kendisine bir cevap yazdım. Efendime söyleyeyim. Yani Osmanlı sıkma denince şey mi oluyor? Para helal mi oluyor? Kazanılan para helal mi oluyor dedim. Yani öbür türlü haram olduğunu söylüyor. Cevap yazılmamasını isteyen bana bir cevap yazmış. Sevgili kardeşlerim, beni efendime söyleyeyim yalancılıkla, mitomaniyle suçluyor. Delikanlı adam mitomaniyle suçladığı adamın ne yalanlar söylediğini orada o paylaşımda yazar. Sen şu, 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 şu yalanları söyledin der. Efendime söyleyeyim. Böyle suçlama yapıp da kaçmaz. Değil mi? Gayet güzel. Karşısındaki insanda hesabını sorduğu, senin geçmişinde şu yalanlar var kardeşim, sen bu yalanları söyledin dersin ve adamı böyle 90'dan vurursun, golü atarsın. Bunu yapmıyor. Bunu yapmadığı gibi böyle efendime söyleyeyim dans etmesini bilmezmiş, benimle dans edemezmiş, başka kumda oynamamı falan söylüyor. Bunlar aslında sizin huzurlarınıza getirmemem gereken şeyler. Ben bunları anlatıyorum. Cumhuriyet sıkması lafına nereden geldiğimizi anlatmak için. Dünün devamı gibi oldu bu sevgili kardeşlerim. Ama arkadaş maalesef gerçekleri bilmiyor. Türkiye'de öyle işler vardır ki, zaman zaman Türkiye'ye öyle işler gelir ki, mesela 30 yıl önce Türkiye'nin her vilayetinde, o gün 67 vilayet vardı, 67 vilayetin tamamında, kazalarında, belki bazen köylerinde. Hadi köylerinde olmasa da şimdi hani nasıl elden alıp elden tesbih satan insanlar varsa, o tarihte köylerde falan da elden kaset alıp kaset satan insanlar vardı. Bu beta ve VHS kasetlerinden bahsediyorum. Bir zamanlar böyle bir iş vardı değil mi? Binlerce, on binlerce böyle bir dükkanlar vardı. Yanılmıyorum değil mi? Doğru söylüyorum değil mi? Tesbih de ona benzemeye doğru gidiyor. Tesbih de bu Engüdaroğlu beyefendi gibi işle ilgisi alakası olmayan insanların sektöre girmelerinden sonra sanki böyle bir şahlanma, sanki böyle büyük bir efendime söyleyeyim hava yakalamış gibi, balonuna hava doldurmuş gibi gökyüzünde uçuyor tesbih piyasası. Ama tesbih piyasasının böyle bir gerçekliği yok ki. Böyle bir gerçekliği olmayan şeyde, alemde efendime söyleyeyim gerçekleri söyleyince birileri tarafından düşman ilan ediliyoruz.
Şimdi ben de düşündüm. Yani adam Cumhuriyet Osmanlı sıkması var mı sizde diye sormuş. Belki böyle birisi de yoktur. Belki böyle bir efendime söyleyeyim soru da sorulmamış olabilir. Hiç böyle bir şey olmamış olabilir. O arkadaş bunu kendisi bir tiyatral yapmış olabilir. İhtimal mi? İhtimal yani. Niye olmasın? Efendime söyleyeyim. Evet sevgili kardeşlerim. Birileri bir sabah kalktılar, dediler ki sıkmanın yenisini eskisinden ayırmak için eskisine Osmanlı diyeceğiz. Yenisi yenidir dediler. Hikaye başlayalı 15 yıla yakın bir zaman oldu. 10 ile 15 yıl arasında bir zaman. Bu kadar zamandır efendime söyleyeyim sıkma iki kutuplu <laughs> bir dünya oldu. Kuzeyi başka bir isimle anılsın, güneyi başka bir isimle anılsın oldu. Ama hesap edemedikleri bir şey vardı. Teknik. Teknik öyle bir hızlı gelişti. Teknik öyle bir hızlı bu malzemenin yenisini eskisinden ayırt edilemeyecek bir halde yaptı ki bu tesbihlerin binlercesini Türkiye'deki ustalar eski diye yaptılar. Eski diye yaptıkları bu tesbihleri insanlara sattılar. O satılan tesbihler de bugün insanların elinde dolaşıp duruyor. Şimdi böyle bir ortamda yenisi eskisine karışmış. Hangisi yeni hangisi eski belli olmaktan çıkmış. Efendime söyleyeyim. Dolayısıyla hepsi birden Osmanlı diye anılıyor. Durun arkadaş ya. Durun. Ne Osmanlısı ya? Ne Osmanlısı? 1940'tan sonra Türkiye'ye gelmiş bir malın, malzemenin, tesbihin Osmanlılıkla ne ilgisi alakası var? Yani böyle bir değerlendirme nasıl yapabiliriz? Böyle bir değerlendirme yapmaya hangimizin haddi, hangimizin efendime söyleyeyim gücü yeter? Böyle bir şey olmaz. Asla olmaz. Sizlere doğruları söyleyen, mitomaniyle hiç ilgisi <laughs> alakası olmayan, yalandan kaçan ben. Doğruyu söylüyorum. Bu malzemenin layık olduğu en güzel isim Cumhuriyet sıkmasıdır. Sıkmadan vazgeçmeyeceğiz. Sonuna kadar sıkmanın arkasında olacağız. Sonuna kadar sıkma tesbihin alıcısı, satıcısı ve takipçisi olacağız. Ama bundan sonra sıkmaya ben Osmanlı yerine Cumhuriyet adını kullanacağım. Sizlerin de Cumhuriyet sıkması adını kullanmanızı sizlerden rica ediyorum sevgili kardeşlerim. Bir ses getirirsek, devamlılık arz ederse, efendime söyleyeyim, alışkanlık haline gelen dildeki Osmanlı kelimesinden kurtulunulursa, efendime söyleyeyim, ve beyinlere çakılırsa, ya bunun eskisi yenisi birbirine karışmış. Eskisine sen Osmanlı demek istiyorsun ama o eski nerede? Hangisi eski? Yeni teknolojiyle baş edemeyen insanın eskiyi savunmak için adına Osmanlı demesi kadar basit, güçsüz, efendime söyleyeyim, niteliksiz bir tanımlama olur mu? Demesi lazım arkadaşlarımızın. Sizlerden bunları bekliyorum. Herkese bunları söylemelisiniz. Herkese bunları haykırmalısınız. Ve ondan sonra piyasamızda, işlerimizde mutlaka bir şey meydana gelecek. Müşteriler tarafından, alıcılar tarafından daha bir sıcak bakış, daha bir sıcak yaklaşım gelecek. Neden? Ya çünkü Osmanlı dediğin zaman yalanın ta koyusuna batmışsın. Uğur Engüderoğlu. Ne Osmanlısı ya? Osmanlı diyormuş onun efendime söyleyeyim malzemenin ihtiva ettiği eskiliğine. O da biliyormuş onun yeni olduğunu. O da biliyormuş onun plastik olduğunu. Kimi aldatıyorsun sen? Aldatma bizi. Aldatma bizi Engüderoğlu. Tamam mı? Sevgili kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, aziz tesbih piyasasının değerli insanları, sıkmaya, sahip olmaya, onu tuttuğumuz yerden bırakmamaya devam etmemiz gerekiyor. Bunu yapmaz isek piyasa bir boşluğa düşer ve bu boşluğun altında hep beraber yok oluruz. Onun için artık Cumhuriyet sıkması ifadesi bence çok doğru bir ifadedir. Bunu bir çocuk Niğde'de ilk kullanmış, fırfırık Cumhuriyet sıkması diye ben güldüm geçtim falan filan. Bu 5-6 ay önce Haziran ayında Hasan Sakarya'nın bana gönderdiği bir videoydu. Harika bir şeydi. Şimdi bunu Uğur Engüderoğlu'nun dükkanına gelen arkadaş başka bir şekilde söylemiş. Ama artık biz bunu yüksek sesle söylemeliyiz. Cumhuriyet sıkması. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bana sahip çıkan bütün dostlarıma, beni efendime söyleyeyim mezatlarda, çeşitli yerlerde beni koruyan, efendime söyleyeyim bana yapılan bütün hakaretleri bertaraf eden bütün dostlarıma, bütün arkadaşlarıma buradan en içten saygıyla huzurlarınızda eğiliyorum. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetlerimle selamlayarak huzurlarınızdan ayrılıyorum kardeşlerim. Hoşça kalın.